Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte okul için aldıklarıma bakacağız. Ee, bugün aldım her şeyi, dedim sizlerle paylaşayım. Ee, çantayı da aldım bugün. <laughs> Bu arada çok çabuk konuştum. Ee, başlamadan önce size bir şey diyeceğim ve lütfen onu yapmanızı istiyorum. Abone olup like atıp bir de bildirimleri açmanızı çok istiyorum. Lütfen beni kırmayın. Ee, bildirimleri açın yani ding dong lütfen yapın. Sizleri çok seviyorum. Ee, devam edelim. Şimdi ilk önce ön ceplere bakalım. Böyle bir not kağıdı var. Sonra şöyle bir set var. Ee, sonra e, renkli kalemler aldım. Böyle. Sulu boya aldım. Çok tatlı. <clears throat> Sonra geçelim içine. Bunları biraz kenarlayalım. Ee, çantamızın içine geçelim. İçi şöyle. İlk önce kalemliğime bakalım. Böyle kalemlik seçtim. İçinde yapıştırıcı var, tutkal var. Böyle kalem tıraş var. Böyle beyazlatıcı falan var. Böyle kalemler çok fazla. Silgi falan var. Böyle de e, nasıl diyeyim, derste nişanlık için falan bir şey işte. Nasıl diyorlar <laughs> bilmedim artık. Evet, şimdi bunları artık kenara koyalım. Biraz çabuk olacağım. Böyle bir albüm aldım. Resim albümü. Bembeyaz. Şöyle resmi var. Çok tatlı. Ben çok beğendim. Bu kadar defter aldım. Hala az, yine alacağım. Defterlerim çok fazla. Böyle bir cetvel aldım. Başka bir şey var mı? Evet. Böyle İngiliz dili için böyle defter aldım. Bakalım başka bir şey kaldı mı? Çabuk olmak gerekli. Evet, bir şey kalmadı. Bu arada çantama e, ne kadar puan veriyorsunuz? Onda kaç veriyorsunuz? Yorumlara yazmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Bay bay.